Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end, no, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun.
Çayımızı kahvemizi aldık. Neredeyiz? Lavira Turizm'in düzenlediği harika bir tekne turundayız. Beşiktaş'tan topladık, Kadıköy'den devam ediyoruz ve şimdi de adaların arka tarafına denize girmeye gideceğiz. İstanbul'da kalanlar, tatile gidemeyenler için muhteşem bir fırsat. Hafta sonu kesin kalkışlı. Şimdi birazdan size sahibiyle de bütün detaylarını aktaracağım. Zaten gün içerisinde de video çekmeye devam ederim. Gerçekten muhteşem. Arka tarafı lütfen çek. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Harika bir şey bu. Gerçekten hayatımda ilk defa bir tekne turuna katılıyorum ve bu kadar güzel bir ortamı ben gerçekten tahmin etmemiştim.
And all those midnight secrets told will take
Peki bu fikir nasıl çıktı? Nereden başladın? Nasıl oldu?
Bu fikir şu an dünya genelinde bir hastalıkla uğraşıyoruz ve turizm tüm dünya çapında kötü ilerliyor. Biz de İstanbul'da kalan misafirlerimizi, Çeşme ve Antalya'ya, Bodrum'a gidemeyen misafirlerimizi İstanbul'da böyle bir tur yapalım dedik. Hem Boğaz'ı gezsinler hem denize girsinler diye böyle bir tur planladık ve başladık.
Sadece cumartesi hafta sonu mu olacak?
Evet, şu anlık cumartesi pazar, her cumartesi pazar kesin kalkışlı yapıyoruz. Bu şekilde.
Nereden kalkılıyor? Kalkış yerleri neresi?
Şöyle sabah 9.30'da Beşiktaş, 10'da da Kadıköy'deyiz.
Onda da Kadıköy'de. Peki şimdi biz bildiğimiz yani İstanbul'da mıyız? Boğaz mı burası? Çok tuhafıma gidiyor. <laughs>
Evet, adaların en güzel olan kısmında Kınalıada'nın bir koyunda temiz İstanbul'da çoğu denizleri.
Orada ben de denize girebilecek miyim? Ben bile girebilecek miyim yani?
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Benim gibi titiz bir insansanız gerçekten videomuzu da izleyin.
Hepsi
Size denizi de göreceksiniz, ortamı da göreceksiniz. Titizseniz bu kadar baştan sona kadar kurallara bu kadar uygun, bu kadar temiz bir ortamla karşılaşacağımı ben de tahmin etmiyordum. O yüzden gerçekten tebrikler. Peki fiyatlarla ilgili bilgi sahibi olabilir miyiz?
tabii ki. Fiyatlar şöyle, kişi başı 189 TL. İçinde öğle yemeğimiz, içeceğimiz ve meyve ikramımız var. Bu şekilde ve 8 saat yüzme turu bu tura fiyata dahil.
Harika. Gerçekten çok başarılı bir tura benziyor. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz Yasin.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun, close to the sun. Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more. We won't forget your names.